Hepsini.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Sembik'ten kafalarımızı yapacağız. Arkadaşlar. Bugün şimdi kafalarımızı yapmaya geçelim.
Evet. Ben Enderman. <laughs> Ben de tavuk olmuşum.
Evet.
Ben buraya yapacağım. Obsidiyenden mi yapsaydım?
Ay, çok kötü olur.
Dur, ilk önce önünü yapayım.
Ya.
Kötü oldu.
Nerede o? Beton. Hı.
İki tane sonra göz gelecek. Ne kadar uzatacağız? Bakayım.
O.
Şöyle bir. Tamam.
Tamam.
Bir dakika.
Bak bu tarafa doğru yüzlerimizi yapacağız.
Ha?
Bu tarafa doğru yüzlerimizi yapacağız.
Tamam tamam.
Tamam.
Öyle.
1,
Abi bu gözler çok güzel oluyor.
2, 3.
Güzel oldu galiba.
Ya senin adam çok kolay.
Tamam. Bir dakika. Tamam. Şöyle.
Hop.
Tamam. Şöyle. Abi çok güzel oluyor. Gözler efsane gözler.
Sen direkt bitireceksin.
Harbi yanları falan hep şey. Ben vücut mu yapsaydım?
Yapamaz.
Vücut da çok zor. Tamam. Bir tık da büyüttüğümüzde şöyle. Nasıl oldu? Benimkini uzak.
Ben hiç biraz konuşmayacağım. Şey olmaya çalışıyorum.
Tamam. Sen odaklan. <laughs> Tamam. Senin yerine ben konuşayım.
Hayır.
Olur.
Oraya şimdi.
Ya inek. Diğer videoda da benim evimin içine bir tane yavru bir tane de koyun girmişti ya büyük.
Evet. Hop.
O videoyu lütfen abone unutmayın.
1, 2, 3.
Kafam Neydi?
Yok. Yok ne? Ne yapıyoruz?
Kafa. Kafa yapıyor.
Evet.
Ben kafamı bir kere arkasını yapınca gerisini benim adam bitti kafa.
Benim çok kötü oldu ya.
Hı. <laughs> Çok kötü oldu.
O kadar da kötü değil lan. Ben bunu güzele çevirmeye çalışıyorum. Hop.
Ben evimin içini de mi yapsam?
Bu ne lan?
Ben bir de evimin içine bir şey yapmayı daha düşünüyorum. Bir şey daha yap.
Yok ben böyle yapacağım. Oy bitti. Evin içi yapmak yok.
Var var.
Arkadaşlar video bu kadardı.
Hayır dur.
Ya hayır.
Ya Yusuf.
Rezil oldum.
Ya Yusuf. Dur.
Arkadaşlar ben başka kafa alacağım. Bu arada.
Tamam. Başka kafa.
Kesip geliyorum. Arkadaşlar ikimiz de evlerimizi yaptık ama ben arkasını yapmadım. Sadece yüzümü yaptım.
Ve benim evimin gözlerimin tam ortasından evime girin.
Yüzüm böyle. Ölmüş.
Ey! İşte bu. Bir de karakterimi de değiştirdim.
Al bunu.
Ne?
Tamam mı?
Hı?
Sonra gel şimdi. Savaş edeceğiz. Game Mode 0 al kendini.
Hı?
Kendinle beni Game Mode 0 alsana.
Tamam. Ben seni Game Mode 0 almayı bilmiyorum.
Hani yanındaki bir tane adam var. Hop elmas ya yok. Mert çıkar. Ben de zırhsızım. Mert çıkar. Mert çıkar. Mert
Hı.
çıkar. Ben de ama bak 3 şeysizim.
Ben uzaklaşmışım.
Ya hadi. Gel. Sana bir sürpriz vereceğim.
Tamam hadi geliyorum.
<laughs> Bir dakika. Hadi. Tut.
Bir de ne yaptın?
Tut.
Ya.
Hadi savaş. Ama hayır, o elmasları çıkar.
Ne?
Çıkar, bende bir şey yok. O elmas kılıçları çıkar.
Aa!
Ya elmas kılıçları çıkar. Ya Mert. Yapma ya. Arkadaşlar raporlarım seni YouTube'dan. Ay yapma.
Bak bütün eşyalar bizim mi?
Arkadaşlar bir videonun da
Sana sürpriz!
sonundayız arkadaşlar.
Sürpriz!
Görüşürüz.
Sürpriz!
Görüşürüz. Bay bay.
Dur dur dur.